Mustafa Mert'ten hepinize merhaba. Bugün de şey ekerken arkadaşlar, fidan ekerken yapacağız. Hemen şöyle arkadaşlar açıyoruz. Ben böyle arkadaşlar buraya koyduk. Şimdi geri gömdük. Şöyle şu kenarda arkadaşlar buralarda koyduk. İkinciye gömeceğiz. Şöyle bir parça çıkartıp böyle olsun koyuyoruz. Şöyle böyle yeterli. Bu da böyle böyle buraya da bir tane koyacağız. Arkadaşlar böyle. Şimdi bu da böyle toprağa alışsın. Şimdi arkadaşlar bunun tek taban yerlerini seçmek. Şöyle bir yere koy.
Bir de sulamak.
Bir sulamak, bir de yerlerini seçmek. Burası güzel.
Bence de. Şimdi orada hortumu al.
Bence güzel. Şimdi hortumu alacağız buradan. Buradan hortumu alıp şöyle suluyoruz. Şöyle aldık. Biraz olmaz.
Yeterli.
Arkadaşlar bunları
Bak kuşların geldiler.
bu. Arkadaşlar şimdi kuşların yanına gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Orada bir kuş geldi yine. O, o, oradaki o videoda çektiğimiz gibi. Arkadaşlar şimdi orada.